Madonna. İstanbul için dua edin, Türkiye için dua edin. Birbirimizi sevmek neden bu kadar zor diyor. Madonna'yı biz bir yeniden bir davet edelim. Yahuda belki davet edelim.
İnşallah.
Madonna'yı da alsın gelsinler. Daha önce Madonna'yla Çıranlı'da görüşmüştük.
Evet.
Yaklaşık bir saatin üstündeydi yani.
Evet.
Uzun görüştük. Orada Tevrat okundu. Çok kalabalıktı. Bana rica ettiler Tevrat'ı bulunduğu yerden alıp o okuyan hocaya vermem için. Orada en sevilen, en değer verilen kişiye yaptırılıyor o görev.
Maşallah.
Bana da o Musevilerin giydiği, üstlerine giydiği elbise neydi o kıyafet? Bir kumaş var ya.
Evet.
Ne deniyor?
Dua örtüsü mü?
Ne? Dua örtüsü ama onun bir ismi var. O vardı. Hocam der çok yakıştı dediler onlar da.
Maşallah.
Kendileri dediler. <laughs>
Harun kıssası
Evet, açtılar Harun kıssası çıktı. Çok hayret ettik dediler. Madonna'da bir ruhaniyet var dedi. Yani bir acayiplik var dedi.
maşallah.
Yani İstanbul'da dedi. Başında şapka vardı böyle küçük, ufak bir şapka. Siyah kıyafet giymişti. Gözlüğü de vardı gözünde. O bayağı kibar bir hanım. Çocuğu çok şeker. Oradan birden fırladı. Ben de ne yapıyor acaba dedim, anlayamadım. Koşarak geldi. Birden geldi üstüme sarıldı böyle. Bayağı şeker. <laughs> Ben eşini orada bir görevli birisi zannettim. Yani tabii ki saygı duyuyorum, şey yapıyorum da. Ya anlamadım. Bir çocuk delikanlı. Eşiymiş herhalde. Biraz konuştuk falan. Ona burçlar olan bir ipek halı vardı. Onu hediye ettim. Acayip gözleri parladı. Çok hoşuna gitti böyle.
Güzel.
Normalde oradakiler sarıyordu. Hemen ellerinden aldı. Kendi sarmaya başladı böyle. <laughs> Bayağı hoşuna gidiyormuş onun, ben bilmiyordum öyle bir şey.
Ama çok sanat eseri bir halıydı gerçekten.
Evet, güzeldi o, evet hakikaten. Ha, tallit dua örtüsü. Tallit. Evet. Tevrat'ı çok güzel okuyorlardı maşallah. Madonna'nın bulunduğu toplulukta. Gençler, yani da 19-20 yaşında gençler mükemmel Tevrat okuyorlar. Çok iyi yetişmişler maşallah. Yani Kur'an okur gibi onların ayrı özel bir okuma şekli var.
Adonai, Adonai diye çok güzel böyle. O kelime çok fazla tekrarlanıyordu. Adon ve Adonai. Harun. Harun mesele o kısımda çok çok güzel okuyorlar. Böyle bir ayin ilk defa yapıldığını söyledi oradaki hoca. Ve Yahuda Berk de bunu söyledi. O da Madonna'nın çok hoşuna gitti. İstanbul'da ilk defa oluyor olması. Madonna konuşmasında bana yüzünde aydınlık var dedi. Bakışların da çok güzel dedi.
Maşallah.
Bizim Cihat tercüme etmişti orada.
Evet.
Ben İngilizce bilmiyorum. Onu ne dedi dedim. O tercüme etti o şekilde. Ben de ona iltifat ettim. Ama bayağı dindar yani. Çok koyu dindar.
Evet.
Ben aslında Madonna'dan söz de aldım. Bir dahaki sefere bizim evde kalması için geldiğinde. Yani deniz manzaralı ve güvenlikli dedim. Yardımcıları tercüme ettiler. O olumlu karşıladı. Hı.
Tabi olduğu kişi o. Yahuda Berk ve eşi size daha önce de gelmişti. Birlikte gelmişler. Eşiyle birlikte hatta.
Ya o da belki evet sık sık geliyor. Çırağan'da kaçıncı kattaydı görüşmemiz? Üç müydü?
3 olması lazım, evet.
Üçüncü kattaydı evet.
Evet.
Üçüncü katı tamamen kapatmışlardı. Bir tek Madonna ve arkadaşları onlar vardılar. Onlar öyle Musevi kıyafetleri giymişlerdi büyük bölümü. Ama Tevrat'ın ben bu kadar güzel okunduğunu bilmiyordum. İlk defa orada gördüm. Bayağı güzel okuyorlar. Sallanarak, Kur'an okurken yapıyorlar ya böyle.
Evet.
Onlar öyle sallanarak okuyorlar.
Madonna'yı davet ettiğiniz evi yardımcıları görmüştü, yanındakiler. Madonna o sırada Çırağan'da kalıyordu. Buraya görse buraya kesinlikle hayran kalır. Kaldığı yerden çok daha iyi demişti.
Ben oradaydım. Moshe Zohar girdi sizin ağırladığınız eve. Dedi ki bana, Madonna dedi, Çırağan için dünyada bundan daha iyi yer yok dedi. O Çırağan için. Burası oradan da iyi dedi. <laughs>
Madonna'dan kedicik olmaz hocam diyor Ozan. <laughs> Ozan K, C, M, N. Niye? Çok güzel kız bayağı efendi, terbiyeli, dindar. Yani ufku geniş, derin düşünen bir insan. Kibar, saygılı.
Size çok saygılıydı o günkü toplantıda. Özellikle size zaten toplantı size açtırmışlardı. Harun'un meselleri konusu çıkmıştı zaten Tevrat'ta da. Maşallah.
Evet. Ay, şaşırdılar ona öyle.